Bir önceki videomuzda da bahsettiğimiz üzere tipik bir ağrısı vardır ve bu ağrıyla hastalar genellikle acil servislere ya da bizlere direkt başvururlar. Bu şikayetle bize başvuran hastalarda gerekli muayene yapıldıktan sonra biz de taş olma ihtimalinden şüpheleniyorsak bazı görüntüleme tetkikleri isteriz. Şu an aslında birinci derece önerilen şey ilaçsız, kontrastsız, hızlı tomografiler. Tomografilerin radyasyonu ile ilgili bazı çekinceleri oluyor hastaların ama günümüz teknolojisinde çok çok düşük dozlar uygulanarak tomografi çekilebilmekte. O anlamda böbrek taşına benzer bir şikayetle bize başvuruyorsa hasta ilk etapta ilaçsız, kontrastsız, düşük dozlu tomografi çekiyoruz hastalara. Tabii buna ilaveten idrar tahlili ve bazı kan tahlilleri yapmamız gerekebiliyor. Bu hastanın genel klinik durumuyla alakalı. Bu görüntülemeden sonra biz taşın nerede olduğunu, hangi çapta olduğunu ve kendiliğinden düşebilir mi yoksa bizim bir müdahalede mi bulunmamız gerekir bunu anlayabiliyoruz.